Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Baturay var ve... Merhaba.
Merhaba.
<laughs>
Çok çok gerginim şu an. Korkuyorum.
Vallahi ben de gergin olmam gerekiyor ama...
Sen çok pislik şeyler buldun.
Aynen.
Neyse saklamayalım.
Çünkü arkadaşlar bugün e, gözlerimiz kapalı birbirimize böyle evdeki nesneleri tahmin etmeye çalışacağız aynen ellerimizle.
Etmeye çalışacağız. Evet. Ve ben evdeki hiçbir şey bilmiyorum.
<laughs> Ve ben her şeyi biliyorum. <laughs>
<laughs> Çok çok mutlu, beni korkutuyor. Vallahi korkutuyor. Çok korkuyorum.
O zaman hadi başlayalım. İlk kim?
İlk ben başlıyorum.
Evet, ilk senin gözlerin kapalı olsun.
Meryem Can.
<laughs>
Bu benim kafama sığacak mı?
O zaman gidip en bombasıyla başlıyorum bu sefer.
El bombasıyla mı başlıyorsun? Allah kahretsin, korkuyorum ya. Bu tarafa bakabilir miyim? Tamam. Sıçtık.
Dur, parmağını uzat.
Buzlar akıyor. Bu ne ya? <laughs> Bu ne ya?
Al, istiyorsan sarıl, kucakla.
Ya bu...
Sevgi göster, şefkat göster.
Bu tavuk.
Hayır hayır, iyice hisset. Ya neden öyle davranıyorsun ki? Onun bir ismi var.
Ya bak şuna.
Bu birinciyi bildi.
Ya harbiden mi? Allah kahretsin.
Açaydım kollarımı. Gitme diyeydim. Diye kötü espriler.
Ne diyorsunuz lan?
O zaman ikinciye geçiyorum.
Elleme tavuğu, yiyeceğiz onu.
Yiyecek misiniz? Tavuk kötü kokmuyormuş. Temiz bir tavukmuş. Ne be? Bu ne lan? Hayda.
Şu an kucağına oturuyor.
Bu ne lan? Ne lan? Ne yapıyorsun? Bu ayı mı? Ama ayı böyle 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 olmaz.
Kucağına oturuyor.
Bir insan. İnsan yastığı.
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
<laughs>
Adı Recai. Bunun gerçekten adı var.
Ah, merhaba Recai.
Recai.
Sevgilim o benim.
O zaman Recai'yi uğurluyoruz ve bunu bilmeni hiç beklemiyordum ya.
Ama Recai olarak bilemedim. Belki oradan puan kırabiliriz.
O zaman üçüncüyü getiriyorum. Üçüncüyü bilemeyecek.
Islan, nefret et ondan.
Lan! Bir dakika dur, iğrenç huylandım. Saç bir şey dans ediyor. Senin saçın değil değil mi? Çekeyim mi? Tamam, değil galiba. <laughs> Ya bu ne?
Yani bu çok güzel bir şey.
Pislik bir şey değildir umarım.
<laughs> Evet ya, bunu da bildin.
Peruk. Ev yani aslında mantıklıydı, evet. Saç geliyor elime.
Evet. Takmak ister misin?
Hayır. Ya,
Denemek ister misin? Bence sana çok yakıştı. Böyle devam edelim videoya. Bence videoya böyle.
güzel oldun mu?
Aynen çok yakıştı. Şöyle atalım. Çok güzel oldu ya. Ay süper oldu.
Kız olmak çok zor. İki tane mi kaldı şimdi? Beni niye takmadın? Oh yeah. Çok güzelim. Bir de yaklaşıyormuşum.
Al.
Al mı?
Alma ya da dur dokundurayım.
Şöyle tüylü şeyler rahatsız ediyor. <laughs> Dur bir dakika. Ben... Hayır yapma. Ay hoş.
Dokun.
Tuvalet fırçası.
Hayır. Bilemedim bu sefer.
Tüh be. Neydi? Gözlerim yamuldu.
Bu büyük ihtimal artık yani kimse kullanmadı. Tıraş fırçası.
Artık ben kullanabilirim.
Bizim evde ne işi var?
Daha iyi güzel bir kız olmak için.
Bunu bilemedi.
Düt.
Valla bunda iddialı değildim. Bunu bilememesine şaşırdım. Diğerine getiriyorum. Getiriyorum.
Öyle şeyler kullanmıyorum.
Getiriyorum.
Ben bir bayanım lütfen. Meryem Can sıra bende olacak lütfen.
Parmağınla önce.
Bu ne ya? Bir dakika bu, bu nedir ya? Kimin bacağı? Enes Batur. Evet. Çekebilir miyim?
Arkadaşımı nasıl da tanıdım.
<laughs> Düşmesini bekledim.
O her şeyi bildin.
Dört tane bildim, her şeyi bildim. Bir tane beşte dört bence çok iyi.
Beşte dört yaptı.
Mükemmelim.
Ben bu kadar bilebileceğimi zannetmiyorum.
Yandın sen.
Taktın mı Meryem Can?
Evet. <laughs> Herkes
Ay, bir tane daha olmuş.
Oğlum lan şu Whopper mı?
gülüyor.
İçinde dolu.
Evet evet. Ben de herkes cevap yetiştiriyorum. Komik değildim.
Dur bunu.
Lonely, lonely.
Ne diyorsun kız? Saç.
Ha, anladım sanki. Yo, anlamadım.
Ben geldim. Hazır mısın?
Hayır. O ne be? Elif'in dili mi? <laughs> Ya, iğrenç. Canlı bir şey gibi. Kimin dili? Yüzüme vurmayın.
Hayır.
Nerede? Bulamıyorum ya, iğrenç.
Hayır, almak istiyor musun eline?
Evet istiyorum. <laughs>
Saçlarım bozuldu.
Evet, eldiven içine su doldurmuşlar.
Vay be. Bir de bir oldu.
Evet.
Moralim bozuldu ya. Oo. Emin misin?
Emin misin?
Elif çok kötü bir arkadaş benim, haberin olsun.
Elif tam bir şerefsiz. Ne mana? Aynen. İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum.
Ne mana?
<laughs>
Selam, ben geldim. Burada ben gelince güzelliğin azalıyor. Hazır mısın?
O ne?
Çok güzel.
Meyve mi? <laughs> Balık, balığın kuyruğu.
Ya ama kuyruğu değil dudağıydı ve öpücük almak istedim. Ay. Selam gençler, ben geldim. Böyle bir şey bulduk ama bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Al bence, hiçbir sıkıntı olmaz.
Burada çivi var.
Çok yoruldum ben nereye?
Evet, onu çok sert vurma bir taraflara.
Kapı kolu mu? Yok, kapı kolu çok. Hadi ya.
Ağzıma giriyor saçlar be.
Termostat. Onun ne olduğunu hiç bilmiyorum ama bu hiçbir şey. Ben gerçekten bunun ne olduğu hakkında
Bence doğru sayıyorum çünkü gerçekten de bu hiçbir şey.
bu ne, bakmak istiyorum bunun ne olduğunu.
Evet. Metal bir çubuk.
Dört beş tane var.
Koltuk ayağı.
Aa, bilemedin, koltuk ayağı. Saymıyorum, kaç oldu? üçte iki koltuk ayağıydı, ben biliyordum.
Oyuna getirildim. Atacaktım da. Oo, <laughs> atamadım yani.
Tamam hadi kapa.
Tamam.
İçerisi çok kötü. Çok karanlık içerisi. Çok sıkılıyorum. Bay bay.
Orada fısıldaşmalar var. Sen ayrıl İsmet. Enes ayrılın siz.
Nerede?
Sen arka sıraya geç. Siz çok konuşuyorsunuz.
Selam. Dördüncü eşyayı getirdim.
Ay bu pis bir şey. Aa, al bunu al bunu al bunu. Pislik herif ya.
Ne?
Lavabonun şeyi.
Vay be.
Pislik ya.
Headshot attı resmen.
Bu ne bu? Yumuşacık bu ne? Elif mi bu?
<laughs>
Allah bakayım. Bakayım. Şansımı Enes Batur'dan yana kullanacağım.
Mükemmel göbeğim. Bilemedin.
İsmet miydi?
İsmet'in göbeğiydi. Kazandım.
Keşke seyirciye sorma joker hakkımı kullansaydım.
üç yaptın. beşte üç yaptın. Ben beşte dört yaptım. Ben kazandım. Evet.
Sarışın görünce şaşırdım. Umarım bu videoda eğlenmişsinizdir. Videonun sonu kaybolduğu için videoyu böyle çekmeye karar verdim. Daha doğrusu bir mecburiyet oldu. Bu arada Baturay'ın kanalına da bir video çektik. Onu da izlemediyseniz gidip kanalına izlemeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğenmeyi ve likelamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Pika Pikachu.
Pikachu. Çok mutluyum. Bugünleri de mi görecektim ya?
Pika Pikachu.
Bir tane Pikachu.